Rüyada görülen bozuk para genellikle hayra yorumlanmaz. Bozuk para tabiatı gereği iftirayı, dedikoduyu çağrıştırmaktadır. Bazen de haksız kazanca işarettir. Bozuk para aynı zamanda ikili ilişkilerde yanlış anlaşılmaları ve kötü gidişatı da sembolize etmektedir. Yine de rüyalarda önemli olan sizin onu nasıl yorduğunuz ve diğer sembolleri nasıl değerlendirdiğinizdir. Bu nedenle rüyanızı buna göre yorumlamalı, hemen kötü olarak yormamalısınız. Örneğin kişi yolda bozuk para bulduğunu görürse hayatını düzene koyacak demektir. Ancak rüyada görülen çok sayıda bozuk para kötülüğe ve şerre işarettir. Bakır para da yine aynı şekilde kötülüğe yorulur. Eğer kişi rüyasında cebinden ve evinden bozuk para çıktığını görürse huzura erecektir. Rüyada görülen altın para ekonomik anlamda darlığa işarettir. Eğer kişi rüyasında bir kabın içinde birikmiş bozuk para görürse bu sağlığının iyi gideceğine işarettir.